Merhaba arkadaşlar. Bugün Alparslan'la bug deniyoruz. Alparslan'ı davet ettim ve geldi. Bu arada ben bugün babamın hesabındayım arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bugün Alparslan'la bug yapacağız.
Piper kapışması.
Piper kapışması değil.
Piper kapışması.
Bir dakika. Arkadaşlar bugün bakın şimdi şeyle Sprout'la ilgili iki tane bug buldum. Onları deneyeceğiz. Mortis isteyen karakteri al bu arada.
Bana bir tane yok oldu.
Yok, ulti doldurmak için oğlum. Sen sana muhtacım.
Doldu.
Bot beni öldürür sonra, o yüzden, tamam. Bu arada arkadaşlar kardeşimin kanalını açıklamaya koyacağım. Ona da isterseniz abone olursunuz. Gel buraya, yanıma gel.
Ya da ben
Yanıma gel.
bekle, öldürme. <gasps> Geliyor geliyor. Kaç kaç kaç.
Gel ben öldüreyim seni.
Öldürme.
Evet arkadaşlar bakın. Ya yok, burada olmaz. Heh, şurada deneyeceğim.
Öldürme lan.
Tamam, öldürmüyorum.
Niye vuruyorsun o zaman?
<laughs> Canım istedi. Tamam bak, tamam, bir şey olmaz. Ya vurma, dur, vurma vurma.
Bak sarıklarım abi.
Arkadaşlar şimdi Sprout'un ultisi biliyorsunuz duvar koyuyor. Sprout'un ultisiyle arkadaşlar duvarı kırmaya deneyeceğim. Görmüştüm TikTok'ta ama hiç yapamamıştım. İnşallah bu sefer video denk gelir de. Alparslan kalk oradan, kalk.
Gelmez gelmez.
Hadi bismillah. Oha! Kırdım.
Bak şu duvarı kırdım.
Kırdım. Arkadaşlar bug'ım daha var inşallah onda.
Aa!
Oo! Oo! Bug'ı gördünüz mü arkadaşlar? Şura. Şura. Bu duvarda kaldı yani. Sprout'un vuruşu burada böyle kaldı arkadaşlar. Bir dakika, ben burayı tekrar deneyeceğim.
Ya ben seni öldüreceğim.
Tekrar deneyeceğim. Evet arkadaşlar tekrar deniyoruz. Bakın geliyor. Şuraya. Alparslan kalk oradan. Evet. Oo, <laughs> çok iyi. Bir daha sonra da Alparslan'a gelmesi de bayağı iyi. Oha. Hemen arkadaşlar maçı bitirip geliyorum.
Değil mi?
Arkadaşlar şimdiki bug'ımızı bana arkadaşım söyledi. Ona teşekkür ederim. Oha, babamın hesabı mı lan bu? Heh.
Ben gidiyorum.
Gitme. Ben gidiyorum bu sefer.
Ben çıkacağım.
İstersen sen dene arkadaşlar. Sandy bug'ı Alparslan deneyebilir. Ben hemen ultimi doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bakın şuraya şimdi ulti atıyorum. Evet, robot beni görüyor mu? Görmüyor. Kontrolleri düzenleye bastım arkadaşlar. Bakın şimdi. Evet şu an görünmezim arkadaşlar. Bakın. Görünmezken şu an hareket ediyorum. Ben küçük bile onu vursam bile görünmez oluyorum arkadaşlar.
Ama biz sana vurunca görünmezlikten çıkıyoruz.
Hayır. 10 saniye falan sürüyor arkadaşlar. Ben de daha tam bakmadım arkadaşlar. Hemen diğer bug'ımıza geçelim.
Arkadaşlar bu sefer dostluk maçında bir şey falan filan deneyeceğiz. İsmini bilmiyorum. Alparslan'a davet attım. Hemen maça girdim. Alparslan kabul etme. Lütfen.
Evet dedim o zaman.
<laughs> Kabul et lan.
Kabul edeyim mi şimdi?
Et dene bakalım. Edelim.
Evet.
Bana bir şey söyleme. Söyleme. Ben deneyeceğim maçın bitince. Arkadaşlar maçın bitsin. Ben geliyorum.
Şöyle yazıyor.
<sighs> Bu olmadı arkadaşlar. Bu olmadı. Bak olmadı. Alparslan alıştırma yapıyormuş. Kimse alıştırma yapıyor. Neyse arkadaşlar diğer bug'ımıza geçelim. Arkadaşlar ben bugünden sonra artık Crow'u lanetliyorum. Evet. Yanlış duymadınız. Crow'u lanetliyorum arkadaşlar ve bu deney videolarına ve bug yapma videolarına tam 10 like istiyorum. Evet lütfen atarsınız. Sizi çok seviyoruz biliyorsun. Atarsınız. Crow'u arkadaşlar, Crow'u buglayacağız bugün. Bugün Crow'u ne yapacağız? Crow'u sansürleyeceğiz. Crow'u küfür yapacağız. Neyse şaka yaptım. Bakın şimdi ulti atıyorum arkadaşlar. Evet. Biraz kastı. Bakın şimdi. İyi bakın. Bak Crow yerdeyken atladı arkadaşlar. Nasıl oluyor? Evet oluyor. Tekrar deneyelim mesela. Şu an atladım. Biraz şeyin içine girdi yıldızın. Şimdi atlıyorum ve yine oldu. <laughs> Neyse. Burayı boş ver. Arkadaşlar diğer deneyimi kardeşim buldu Alparslan. Ona çok teşekkür ederim. Alparslan'ın deneyine geçelim. Evet arkadaşlar Alparslan kardeşimin taktiği. Şimdi Piper'ın şemsiyesine iyi bakacaksınız.
O benim taktiğim doğru.
Evet. Piper ilk başta arkadaşlar şemsiyesi açılıyor. Ve ikinci de açılmıyor görüyorsunuz. Bunu bulan kişi benim yüce kardeşim. Bakın açıldı. Hemen doldur hemen hemen hemen. Hemen hemen. Dol lan dol lan dol dol. Evet şimdi <laughs> açılıyor bir dakika.
Açıldı. Şimdi ikinci ulti de açılmayacak.
Şunlar hayır. Biraz zaman kaybettiğimiz için. Şimdi şunların hepsi bir gitsin. Heh, tamam.
Açılmayacak şimdi.
Açılacak lan.
Açılıyor.
İddia var mısın?
Varım.
Tamam. Açılırsa 10 like atın.
Hiçbir şey yapmayacak.
Hatta 11 like atın. Açılmazsa 3 like 3 dislike atın. Hatta açılırsa Alparslan kanalını 30 abone yapın. Açılmazsa bu videoya 12 like hatta 15 like atın.
Tamam.
Açıldı.
Evet.
Küfür etme lan. Şimdi açılmıyor ama bak. Evet arkadaşlar gördünüz Piper 1 nene. Başka taktiğimiz varsa geçelim. <laughs> Bulmam gerek. Evet arkadaşlar bugün Carl'ın kazmasını yok ediyoruz.
Karnım.
Ben niye böyle dedim, video durdurmuştum. Vesaire vesaire. Bağıma yine çok teşekkür ederim. Hemen kanka ortaya gel. Hiçbir zaman kaybetme. Ben sana ulti dolduracağım bir tek neden. Canım istiyor, bir de ortadaki kutuları kıralım. Niye çok konuştuğumu bilmiyorum. 2 tane deneme hakkımız var. Çünkü benim 2 tane aksesuarım var.
Aksesuarla olan bir şey bu. Karnın kazmasını yok ediyoruz.
Tabii ki.
Bana vurma. Ot.
<laughs> Dur şu kutuları kırayım.
Aksesuar at lan şu kutulara.
Mum kutuları mı?
Aynen. Mal Alparslan. Tamam bana vurma sen. Sen bana vurma, <laughs> öleceğim.
O kadar mı az canım var lan?
Ulti doldurayım. Ne yapacağını biliyorsun.
Kaçtım ben.
At ileri.
Attım.
<laughs> Oo yok oldu. Sakın bir şey yapma. Ya şaka yaptım. Vur bakalım, dene bir.
Vurdum.
Sen kime vuruyorsun? Vur. Vur.
Ya gerizekalı önce vuruyor.
Aa! Zor bir şey.
Kaç.
Lan <laughs> buraya gel. Gerizekalı.
<laughs>
Buraya gel. Arkadaşlar video çok gülmeli.
Saldırı yaptın.
Lan gel lan. Arkadaşlar boga yapamıyoruz dedim. Alparslan beyin olmayan kafasından bir fikir geldi.
Ne?
Dedi ki ben cinim dedi. Tamam hemen hesaba girelim. Hop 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 sansür sansür. Evet ben Alparslan'ın hesabındayım şu an.
Çık lan hesabımda.
<laughs>
<laughs> Boş yapma lan.
Boş yapma. Hiç parası yok ki, olsa kışkırtma yapardım. <laughs> 17 TL'm var lan. Oğlum hadi satın al. Alparslan gel şu an. Cinsin hemen hazır ver.
Tamam. Bak ben yaparım.
Sen ne yaparsın?
Ben
Şimdi geçelim.
çekiyorum.
3, 2, 1.
Oldu mu?
SG lan tekrar.
SGLM 3.
<laughs> 3, 2.
<laughs>
IQ malı ya.
Ne oldu?
Hemen baştan.
Orada <laughs>
Bu çok eğlenceli. Eğlenceli ama anlamı biraz yataktan düşüyorum. Neyse tamam. Hemen oraya gelelim. Dur bir dakika ayarlayayım orayı. Heh, tam öyle. Bir dakika ben kendim ki sakın bir şey yapma. Tamam. Ayarladık sanırım. Videoda mıyız? Evet sanırım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. 3, 2, 1.
2, 1.
He he Alpi he he. Şey gelmeden yapacağız. Anladım. Sen dene. Yap onu. Sen onu yap. Tamam sen onu yap. Şu an arkadaşlar benim telefonda Alparslan ne vuruyor lan?
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Yapma dur.
İyi misiniz? Ben iyiyim yani siz kötü olabilirsiniz.
Dur. 3 deyince vur. 1, 2, 3. Yetişmedi. <laughs> Lan yetiş. 1, 2, 3.
Atamadım ki ben. Gitmedi.
Yok ya öldür. Videoyu durdur.
Video nerede?
Ya arkadaşlar bu bug'ı es geçelim hemen diğerine. Arkadaşlar. Anan lan bu yanlış şey. Hemen <laughs> arkadaşlar bir dakika.
Ne?
Arkadaşlar çok kötü bir haber öğrendim. Ne haber lan? Alparslan hapishaneye gidecek.
Gitmiyor.
Hemen hapishaneye götürüp geliyorum Alpi'yi. Çabuk. Arkadaşlar hapishanede ölüyor. <laughs> Öldü. İşkence ettiler. Yaktılar. Nasıl yaktılar biliyor musun?
Benim yandım.
Alparslan füzesiyle füzesi patladı. Yaktılar. Neyse ben çok iyi şovcuyum. Evet bu deneyin de sonuna geldik. Videonun değil.
Gelmedik lan.
Şimdi Alparslan ben bir kadınım dedi. Dedi ki sen erkeksen gelirsin benle
Piper vs atarsın.
dedi. Evet ben dedim ki sen de erkeksen benle, bir dakika bunu düşünmemiştik. Sen de erkeksen benle Poco vs atarsın dedim. O da <laughs>
Hayır dedim. Ben Poco'yla nasıl?
evet dedi arkadaşlar. Hemen <laughs> geliyoruz.
Evet, olmadı, yine beni yendi. Arkadaşlar planlar değişti. Alparslan ne seçecek? Eşek Mortis seçecek.
Gibi.
<laughs>
Eşek.